Değerli arkadaşlar merhabalar. Bugün size çok ilgi alanınıza girmeyecek, ilgilenmediğiniz bir konudan bahsedeceğim. Zaman içerisinde göreceğiniz konular bunlar arkadaşlar. Konu üçüncü Dünya Savaşı. Ne zaman çıkar, nasıl çıkar? Bununla ilgili kabaca notlarımı aktaracağım size değerli arkadaşlar. Öncelikle bilmeniz gereken arkadaşlar, e, takip etmeniz gereken önümüzdeki dönemde bu e, üçüncü Dünya Savaşı'nın çıkacağı topraklar Afrika coğrafyası arkadaşlar. Bunun sebebi şu. E, dijital çağ, elektrik çağı, elektriğin daha da önemli hale geldiği dönem bu dönem. Arkadaşlar petrolden daha önemli hale geldi elektrik. Önümüzdeki dönemde daha portatif, daha taşınabilir olacak elektrik. Buna bir de cihazların daha az elektrik tüketmesi eklenince az bir, küçük bir bataryayla uzun süre elektrik ihtiyacınızı görebileceksiniz kıymetli arkadaşlar. Dolayısıyla bu elektrik üretiminde kullanılabilecek topraklar Afrika coğrafyasında değerli arkadaşlar. Afrika'nın kumsalları, güneşi dikine alan coğrafya ve rüzgar enerjisi konusunda oldukça verimli. Yani en iyi topraklar. Amerika'nın Nevada'dır, Teksas'tır çölleri de buna dahil. Ama Batı'nın, Avrupa'nın kullanabileceği enerji Afrika'da. Şimdi bir not atalım araya, başlık atalım arkadaşlar. NATO parçalanmadan üçüncü Dünya Savaşı çıkmaz kıymetli arkadaşlar. Çünkü NATO'nun içinde çıkacak üçüncü Dünya Savaşı. Sanıldığı gibi Rusya ve Çin kısmen tarafı bu savaşın ama NATO'nun içinde öncelikle bu parçalanma olacak. Dikkat etmeniz gereken bir konu var. Afrika'da eğer olacaksa bu savaş, Afrika'nın hakimi yoğun bir şekilde Fransa'dır arkadaşlar, İngiltere'dir. Ee, şimdi Çin ve Amerika Afrika coğrafyasından pay almak istiyor. Buradaki konu şu: Çin Amerika ile mi ittifak edip aşağıdan yukarıya doğru gelecek? Amerika Çin'le birlikte mi olacak? Yoksa hali hazırda burada etkinliği had safhada olan Fransa ile mi işbirliği yapacak?
Ama biz bunun ipuçlarını gördük. Fransa ile Amerika'nın arasındaki sorunları gördük. Denizaltı tartışmasını gördük. Ee, Suriye'de e, Fransa'nın Lafarge firmasının P K K'ya ve IŞİD'e yaptığı çalışmaları kim ifşa etti? İngilizler ve Amerikalılar. Amerikalılar hatta mahkum ettiler bu konuda. Denizaltı konusunda sonra Macron'un açıklamasını hatırlıyorsunuz. NATO'nun beyin ölümü gerçekleşti. NATO bitti arkadaşlar. Belki üç beş sene daha devam edebilir ama çok ciddiye almayın. NATO'nun sonu gelmiş durumda. Bu savaş NATO'nun içinden patlak verecek. Başka bir konu daha. Eğer dünya yeni bir yöne doğru evrilecekse, yeni gelişmeler olacak, yeni bir dijital dünyaya geçeceksek, dinlerin etkisinin azaldığı, yapay zekanın e, devreye girdiği, küreselcilerin dünyasına geçiş yapacaksak, Fransa mutlaka bunun parçası olur arkadaşlar. Fransa bu konuda öncüdür. Dünyada herhangi bir devrim olacaksa Fransa'dan başlar. Fransa bu işin yanında olacaktır. Muhtemelen Çin de bu işin yanında olacaktır. Çin'le Fransa ittifakından bahsedebiliriz ama Afrika'da karşı karşıyalar arkadaşlar. Afrika coğrafyasında karşı karşıyalar. Buranın altından kalkamadım. Normalde Çin'le Fransa ittifaka çok hazır durumda. Rusya'yla da öyle ama Afrika'da Fransa'nın dalına basılacak. Burayı nasıl aşarlar bilmiyorum. Burayı ben de sizler gibi izleyerek göreceğim. Meydana gelen olayları takip edeceğim. Şimdi Afrika'da bir ittifak var. Bunu görüyorum. Amerika, Türkiye, İsrail, Suudi Arabistan gibi ülkeler, Mısır gibi ülkeler Afrika'da bir ittifak. Buna karşılık İtalya, Fransa, Almanya neresinde bilmiyorum bu ittifakın. Henüz daha belki saflarını netleştirmemiş olabilir. Almanya yerini aldığında bu ittifakı, kazanan ittifakı da göreceğiz arkadaşlar. Şimdi bu gibi ittifaklar Afrika'da oluşmaya devam edecek. Almanya bunların neresinde yer alacak açıkçası bilmiyorum. Amerika'nın, Türkiye'nin tarafında yer alabilir veya Fransa, Çin'in, Rusya'nın tarafında yer alabilir. Onu savaş biraz ilerlediğinde göreceğiz. Ama İtalya ve Fransa bu konuda ittifaklar arkadaşlar. Bunu görüyorum net bir şekilde. Buna başka hangi ülkeler katılacak? Hep beraber göreceğiz. Buna Brezilya katılabilir. Buna e, yani Kuzey Kore, Çin, Hindistan katılabilir. Belki, bilemiyorum. Hindistan burada Amerika'nın tarafında mı yer alacak? Muhtemelen Amerika'nın tarafında da yer alabilir. Bunu zaman gösterecek. Yani NATO parçalanmadan üçüncü Dünya Savaşı çıkmayabilir arkadaşlar.
Üçüncü Dünya Savaşı çıktığında NATO mutlaka parçalanmış olur. Farklı bir konsepte geçilmiş olur. Bunu önümüzdeki günlerde takip edeceğiz, izleyeceğiz. Aklınızdan çıkarmama, çıkarmamanız gereken konu e, bu savaşın çok büyük bölümünün Afrika coğrafyasında, kara kıtada çıkma ihtimalidir. Şu anda kara kıta önümüzdeki enerji, elektrik enerjisiyle ilgili konuda çok avantajlı durumdadır. Almanya'nın e, Afrika'daki yatırımları seksen, seksen milyar doları geçmiş durumda. Fransa'nın zaten yatırımları var, İtalya'nın var. İspanya'nın durumunu çok inceleyemedim burada nerede yer alacak. İspanya muhtemelen Amerika'nın tarafında yer alabilir. Bunları hep beraber izleyeceğiz, göreceğiz, aktaracağız arkadaşlar. Saygılar sunuyorum.